Da. Suzan'a doğru oyna. Mage'ye doğru koş şimdi. Blue var. Zoka. Zoka'ya doğru koş kanka. Parazit Malis'te. Vur birer tane körüm.
Kör.
Kaldırdım bir turu. Atacağım atak kırmaya. Suzana'ya hazır. Dön şimdi Suzana'ya. Kafamda. Parazit. Tekrar kırdım atağını. Oyna Suzana'ya bir tur. İleride Suzana var.
Lan Priest'e bir iki vurun.
Gördünüz mü? Suzana'ya doğru koş. Körüm. Göremiyorum. Kaldırdım bir dokuz yüz altmış kanka.
Vurdum seni.
Bendeler. Aynen. Helal kanka. Gel bir tur kafama. Kafamda asaslar var. Şunları, şunları kes. Cep borsa var. Aldım. Almadım o. Tekrar torlu kanka. Solda Suzana var sağda. Gel. İşaretledim bak. Şimdi vur kanka. Malisli. Bendeler. Ahmet al beni. Asaslar bende. Aldım bir ön.
Aldım aldım. Onu aldım.
Al kanka beni.
Tekini aldım.
Kür.
Kür çevirdim.
Aldım kürümü. Kanka Emre C Porta Malisli. Sağda Suzana var. Koş. Arkada Blue var. Blue. Koş Blue'ya. Göreyim koş. Şimdi. Parazit. Malis. Vur ona. Ahmet al beni. Tamam onu tekleyin.
Tamam.
Sıkıntı yok. Al kanka beni.
Suzana'dayım.
Bir tur tor attım. Devam et kanka Suzana'ya. Arkaya Zo- Zopa'ya doğru koş. Zopa'ya doğru koş. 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 Blue var sağda. Markladım. Şimdi. Emre Uç. Parazit. Bitter'e dönebilirsin. Malisli.
Onu alsın.
Oynatamıyorum.
Kür aldım.
Oynattım.
Kanka kırdım atağını. İ- İçeride M T var bak işaretli. Koş ona. Koş. Hepiniz birlikte kanka koş.
Ondayım.
Şimdi. Parazit.
Aldım onu.
Malis. Vur kanka.
Emre düşme.
Aldım bir turu.
Soldan şeyler, okçular bastı.
Önün tekrar torlu.
Kitim.
Sola koş bir tur. Benle sola koş.
Kuring gidiyor. Git git.
Ana.
Attım.
Gitme gitme Ertuğrul.
Şurada hele.
Lan S V S C.
Dur dur milleti çekme.
Malis at.
Çekmem lazım.
Bir anda soluna dön Preste. Pareste attım. Malis de var. Üstüne atak kırmalı. Sağına döndüm bir anda Pares'e. Çirkine dön. Malis artı Pareste attım. Vur ona gitti.
Abi adam P K için yanıyor.
Hiç... Be, elim bende kalsın T P'de.
Tamam.
Rox'u boş veriyorum. Git git devam et. Tamam. Git git git. Tor açtım. Kaya patla. Tor parası. Seni teklini aldım. Devam et şimdi git. Bir tur kür kaldı. Öldü hepsi zaten. Rox'a da vur. Malis at üstte Pareste attım. Tek seni kessene onu aslanım benim be. Aldım senin kürünü, hiç durma kürünü. Emre'ye doğru git. Bordo maviye doğru git. Tam bıraktı bir anda. Gel. Gel gel gel.
Sağımız olur.
Gördüm bunlar üç parti. Hiç önemli. Kalkan önüme. Bekle şimdi kalkanın arkasına oynayacağız. Attım bir sağına bir tor. Gel devam et devam et.
Geri al.
En git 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 hiç korkma korkma. Ne oldu lan?
Lan.
Oğlum.
Ton attılar hepsi.
Oğlum.
Yedi.
Alman lazım. Biz oyalayacağız. Al sen. Gelen direkt Montella'ya vursun.
Atak sap sapını
Götürdüm. On teklimi aldım.
sen merak etme.
Kör attım.
Tamam devam et devam et.
Aldım seni bir Berat.
F
Oğlum adama ne oluyor lan?
Segolas'a Segolas'a vur.
Alma alma alma. Uğraşıyorlar işte, alma alma.
Kürün gel kür gel.
Götürün.
Tor attım üstüne bir tur daha.
Kör attım. Kör.
Şimdi dön Mont. Malis düştü.
Çok güzel.
Birli de.
Oğlum adam benimle ne biçim donuyordu? Size de öyle oluyor muydu?
Evet evet. Eva var sağda. Gördünüz Eva'yı. Bir anda Sakurata vur. Solunda Mert. Arkanda Malis artı kılıçlı katarsın. Ben aldım senin teklini de kür yetişti şimdi. Girişine doğru gel. Öldün hadi.
Helal la Sefa.
Öldü öldü.
İyi takip ettin ha.
Vatanis Malis artı tor. Atak kıracağım onların. Git git. Berat on K kaldır Berat.
Ahmet'im uçur beni.
Tamam.
Berat aldım bir tek.
Benim
Git git devam et. Tongis var.
Aldım uçurdum.
Tongis.
Bordo'yu aldım. Bayağı bir tur oynattım.
Helal olsun sana. Durma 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 durma. Git vur onlara vur.
Demin kör attım ama söyleyemedim ya T P almaktan. Aldım sayıdan
Doğru vur. Sollu sollu döndür. Mehmet Karalı'ya bir te ok at, at okunu. Full o full full. Sana tank oluyorum. Hepsini oluyorum tank. Olamadı. Devam et. Git git kafalama git.
Alamadım.
Kafalama git.
Hiç aga bunlar dikkat et.
At al on K. Harikasın git. Atak kırık hepsinin. Git git devam et devam et. Durma. Berat bir tekli kal.
Bir on daha döndürüyor.
Bir tekli harikasın harikasın. Git devam et.
Bordo aldım seni.
Ben de aldım bu arada.
Bana bir tekli.
Siton'a alayım mı?
Sana aldım. Yo yo ben.
Geri geldim.
Sollu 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 sollu. Abi herkes kaçıyor bu adamlardan. İki parti adamdan kaçılır mı ya? Devam.
Öyle dondu.
Yok yok, şekersiz.
Yok kaçıyorum.
Biz şekersiz çay içiyoruz.
Tamam, onu belirtmene gerek yok. Tamam.
Evet devam et hiç bırak. Dön bir, bir anda geri al.
Geceler aldım onu.
Mageler burada. Bir tur daha paldır. Borda'yı çekeceğim bir tur hazır. I am Desa'ya. Vur Desa'ya. Malis artı parazit. Emre önünde zaten. Çok iyisin. Devam. Pribella var. Pribella.
Onda.
Sonra Thomas'a dön parazitle.
Çok uzak.
Hacı Q ile işaretleyebiliyorsun adama.
Okey tamam. Bir anda sağına döndür. Gel sağına ortaya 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 gel. Kafa atacağız direkt bunlara. Sana tor atan var bir tane. Mert bir tur diyor hemen gitmesin. Şimdi de değil. Şimdi atak kırmak. Bir tur tekli kaldırın. Es ver geri gel. Es ver geri gel mageler.
On çevirdim, on dolu.
Bir tur daha aldım. Süper gördük. Gel gel. Bu her şey.
Oo, saniyede öldüm.
Oo, içimiz mage.
İçin, için tor için tor açtım.
Aldım onu.
Kaldırsana. Öleceğiz zaten. Fu'ya bir tur kal. Aldım sana da aldım.
Onu aldım. Nasıl düştük ya?
Çok güzel.
Git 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 git. Roxo bir anda git. Malis artı Onların geliş yollarına ataksınız. Torlu. Mükemmel bir helat geldi orada. Torlu şimdi Torlu. Varıyor küre. Neredesin kanka?
Geri çekildim.
Parazit. Rox Malix. Tak kırdım bir de onlara.
Geri dönüp vurulabilir abi.
Rollback. Coolback var. On K kaldır Mageler.
Aldım aldım aldım.
Şurada aldım üçlü K ben. Şimdi içinde.
Ahmet, Beni de
Ya da vurma.
Çekil çekil, çok kalabalık.
on K kaldır, on K kaldır.
Öldüm.
Gördüm.
Fena vurdular.
Okey, evet.
Kanka shield atacağım direkt. Bir tur ilerledikten sonra sen atarsın.
Tamam.
Attım önümüze.
Açtım Atakır. Solu solu girer misin?
Aldım.
Aslan bacanak var ya, aslan bacanağa doğru. Paris'te attım. Tor üstü ona tek atsan geçeceksin orada. Kaldırdım.
Tek görünme ya.
Tamam, almadım.
Devam devam devam. Devam. Hiç durma hiç durma hiç durma. Devam.
Aslan
Çanakkale'ye doğru. Git git git.
Aldım kürünü.
Mert des at şimdi babuşa. At desi babuşa.
Ice yedim, geri kaldım ben orada ya.
Atamadım
Geldiler.
Geliyor.
Et, gitme Mert.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kerem gelsene.
Aleykümselam.
Kaça
Gidelim gidelim bunlara gidelim. Aldım kürünü.
Birli birli at. Aynı.
Ay, ay,
Körüm.
Tekrar aldım kürünü.
Tamam sorun yok. Kaldırdım.
Atıyorum.
Tekrar körüm.
Forex part-
Tekrar aldım.
Kör attım. Kör attım.
En arkada parti başkanı var bak. Forekes gördün üstüne gel üstümde benim. Malis'te düştü. Şurada aldım.
Aldım bir tur on.
Bir kör daha attım. Aldım bu
Aldım kanka kürünü.
Bir tek var. C C Press onu oynar mısın?
Tezcan Malis.
Bir anda bizim girişimizde tipi tip var.
Aldım
Malisli. Atakır kes onu. Sonra bir anda Tameringo var. Gördün Tameringo'yu da. Hazır. Tameringo.
Uzak.
Arkamda asas var ya, beni kesme, beni kestirecek.
bekliyorum. Evet, evet. Yok yok sana ya.
Kardeşim seni kesebilir mi ya?
Ya adam
Araya gideceksin. Hazır.
Aldım kürünü kanka.
Git hendiye, git hendiye, git git hendiye git.
Aldım o.
İçimize girdiler.
Aldım kürünü.
Bırak içeri, gel hendiye git.
Aldım tekrar.
Dondum.
Kapana kapana oyna. Hendiye öne git.
Oha.
Yetmedi kanka.
Yok. D B yedim birden nasıl oldu ben de anlamadım.
Rama'ya vurur musun? İçinde.
Aldım kürünü.
M R bu bu hazır. Parazit. Üstüne de tor attım. Sonra bir anda birli parti başkanına dönersin. Ona o tor artı parazit. Tek yere, tek, tek yere, tek yere.
Malisli kanka.
Hendy de Malisli tek. Manasını çektim Hendy'nin.
Kür üstü Malis. Aldım o.
Ya da Malis at. Yes.
O benim L R'mi yedi. Oh.
Aldım kürünü.
Aldım kürünü.
Kürünü aldım.
Aldım o.
Geldim.
At kanka deseni.
Çıktım geri.
Kırdım atağını.
Oğlum nereye düştü?
Enes Minor.
Koş şimdi önüne.
Lan boşluğa düştü.
Torel'e var içinde.
Oynasana zaten.
Oyna bir tur.
Yok.
Hadi parazit. Aldım o.
Abi şöyle bir çık.
Öldü öldü bu öldü bu tala.
Ayyo var Malis. Devam et. Markladım. Koş.
L R yedim.
Kırdım atağını.
Öldü bu tala.
Edora var içinde parazit.
Oynattım.
Tekrar.
Oynatmadım.
Aldım onu.
Geleyim.
Ne enteresan geliyor. Çok girme. Çık oradan. Kes enteresanı içimizde Malis'te. İtalya al. Aldım tekniğini.
Yok ölmem ben ölmem.
Koş şimdi arkana bir tur. Şimdi gördün mü Ezik? Koş ona doğru. Mayhem geliyor.
Aldım onu.
Çık bir tur. Tamam çık. Aldım o.
Abi.
Çok okçu var kanka, elim düşüyor. Gelsinler.
Aldım C C'ni şey hicrini alın abi.
Duvar arası oynayalım.
Aldım tekniğini aldım.
Osman'ını aldım.
Gel. Girecekler kime? Böyle bir tur tur atacağım. Psycho'ya hazır. Koş şimdi Psycho'ya doğru. Git bekle. Koşma.
Bak, hazır bir şeyim var.
Atamadım ki kit. Şu arkamdaki kor şunları temizlesenize ya.
Hazır.
Aldım kürünü.
C C'sini aldım.
Al koronele vur.
C C'sini aldım yine abi.
Vur koronele. Aldım teknini. Ölmüyorsa çık. Aldım bir turu.
Ah bir H P öldü mü çok iyi.
Bıçak fırlattım.
Aldım Seatorn'u.
İşte Assassin Set olsa ölmüştür.
Ee, sol arkamız geldi. Dikkat ona.
Aldım teknini.
Arkamız geldi.
Koş Mayhem'e doğru. Parazitli.
Hazırım ona.
Ona bir, ona bir sür. Parazitli onu kes.
Nice.
Osman bir kill al.
Ahmet. Kürümü alın.
Alıyorum
Aldım Z'ni.
Alacağım onka.
Bir tonu çek.
Kürümü al.
Aldım kürünü.
Bir ton aldım. Aldım aldım aldım.
Attım ben.
Devam oyna.
Bekle döneceğiz kanka. Koş şimdi.
Arkadaş oyun sadece bende mi takılıyor ya?
Koş. Önüm torlu. Koş kanka.
Aldım Z'yi.
Kilitlendim. Kürümü alabilecek var mı?
Aldım o. Psycho'yu kes. İçinde kaldı.
Aslan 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 aslan.
Tamam. Alan Walker. Kes onu. Bar Malis.
Helal. Nice.
Aldım o. Ölme.
Çıkamadım.
Yok, öldü kanka ya.
Üçlü opsiyon istiyorsun.
Yanlış yere des aldım.
Vur ona. Kırdım atağını. Bekle bir wolf bassınlar.
Ah bir
Üstü torlu oyna bir tur. Oyna.
Oyunu, oynarız buradan abi. Oynarız.
İçimde Psycho var. Psycho'ya doğru koş. Mayhem'i kes kanka. İçimizde. Malis'li. Psycho'ya döneceksin tamam mı gelince?
Orada bir kür al.
İşaretledim. Markla.
Orada.
Disco işte Psycho abi aynı şey.
Aldım on. Çık geri. Çık.
Oynattım seni.
C C'ni aldım C C.
Ben aldım kürümü.
Hani yine al. Hani benim lan.
Bekle.
Kendini aldım.
<laughs>
Bekle. Bekle. Bekle.
İnce Plus teşekkürler takip için.
Kırdım atağını. Gir şimdi. Koş. Koş. Koş koş koş. Torlu. En arkada enteresan kaldı. Neyse gitti o. Hadesiz içinde vur. Parazit.
Oynadıkları oyuna bak.
Aldım o.
Kıps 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 öldü psiko.
Aldım kürünü. Mayhem şey çek. Mandalina'yı çek kanka.
Hemen Minor'dayım.
Aldım tekini de.
Aa, aldım derim.
Çık şimdi bir turda.
Aldım.
Çık bir turda. Bir turda.
Sefa Minor.
Aldım Z'yi.
Aldım o.
C C'ni aldım.
Ahmet al beni kit.
Güzel.
Al beni kit.
C C'ni aldım. C C'ni aldım.
Kürdayım, kürdayım.
Kör.
Al, aldım Z'yi.
Bir daha aldım kürünü.
Attım bir tur.
Bir daha oynattım ben ya.
C C'ni aldım Talha. Dikkat dikkat aldım C C'ni.
Bekle. Bekle. Bırak gelsinler. Bırak.
Haneyi aldım.
Bırak girsinler dara. Bırak. Doğu gelecek. Mayhem'i gördün mü? Markladım onu.
Ha, içinde mi oynayayım bir tık uzak mı?
Kanka şu taşın arkasında dur sen.
Yo yo iyi böyle abi.
Z'yi alsan ya yeter abi. Sadece Z'lerini al ama bir dibimizde oluyor.
Just sollu.
Yo mage ya.
Ama hiç mi yok? Peki, özür
Koşayım mı sağ
Alın kürünüzü. Alın kürünüzü. Kürünüzü alın.
Ama bir kür hemen.
Atacağım kanka. Attım.
Sollu ve sağlı girecekler.
Koş şimdi sollu. Koş sollu. Koş sollu.
Uzarım sola.
Attım bir tur tor. Başla Akuma'dan. Parazit tor Akuma. Hani kes onu. At bana.
Bak D B yedim
Yo dön şimdi arkana. Arkanı dön. İçeride kaldım. Dön arkana. Ahmet çek hemen.
Alan
Çıkmayacaklardan yani. Sollu koş.
Soldan başlıyorum.
Başla. Attım önüne bir tur tor. İçinde enteresan kaldı. Elim Volkul'a doğru koş. Aygaz Parazit en solda. Presto.
Deniz kiraz.
Öldü kiraz öldü kiraz.
Kiraz.
Nereye
Elimde yok ya.
Sağlı koş.
kayıyor lan?
Sağlı koş.
Hiç.
Sağlı sağlı. Böyle koş. Böyle koş. Dilerken.
Of çar vurunca sağlam olunca vur.
Beni kessinler.
Tamam.
Bırak gelsinler kanka. Aldım tek kürünü.
Şimdiden tutayım ben onu.
Çok arkada oynuyor çakal ya.
Kanka Pribella'yı kesince direkt düşecekler. Koş şimdi. Kırdım atağını. Ahmet beni oynat. Beni oynat. Kürümü alın, on K'mı alacağım. Al kürümü.
Aldım.
Aldım ben on K'mı.
Ben düşürdüm.
Vur vur Pire'ye ölecek.
Vurun Pri'ye.
Öldürürüz bunu ya. Tamam.
Kafam oynayın. Körüm. Aldım bir tura.
Geldim kafana.
Minordayım sana.
Kanka son oturak kaldı en arkada. Oyna ona bir tur. Attım torunu da. Melinda'nın aldım teklisini.
Tekil hastayım.
Çok güzel kanka.
Tekile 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 öldü öldü öldü.
Gerideyim. Atamıyorum ki. Aldım bir tura. Atak yiyen geri çıktım bir tur.
Z'den devam ediyorum.
Aldım onu.
Aynı Z'den öldürürsünüz abi bunu.
Aldım kürünü Vitali.
Geliyorum.
Durma. Aldım bir P K. Bekle. Cengiz var içeride, gördün mü?
Tala tala aşırı içeride. Aldım minörünü.
Hipno'ya vur. Hipno'ya vur. En arkada.
Öldü mü öldü mü?
Timoşa parazit. Aldım o. Melinda vuruyor bak.
Tala öldü mü? Evet. Nice, çok güzelsin be.
Aldım kanka tekniğini. Melinda çık kanka.
Minordayım.
Benim de C C'ni aldım.
Kürünü aldım Melinda'nın.
Ölme.
Aldım tekniğini de.
Ah be.
Ah be.
Yetmedi kanka. İki tane on K kaldırdım. Bırak gelsinler. Koş. Koş sürsün. Koş Cengiz'e. Parazit. Kafamdaki tek vurmalis. Çıkın. Çıkın.
Öldü Cengiz.
Emre çok girme. Aldım onu. Ahmet topla.
Kaçarak oynayın ki.
Melinda'nın kürünü alın. Melinda'nın kürünü al.
Aa iki
Eşsiz mi?
Al sen senin kürünü al.
Tamam.
Aldım tekini.
Deniz aldım. Ah oğlum.
Koş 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 koş.
D B görmedim ya.
Kaçarak.
Cengiz'e tekrar hazır. Cem. De. Dön. Çok geç döndünüz kanka.
Ahmet uzayım şöyle bir yer değiş istersen.
Bu dönme dönme dönme. Aldım o.
Kanka o zaman oynattım oynattım.
Bendeler. Ben kürümü aldım. Ahmet durma.
Sana yok abi. Yok.
Koş koş koş.
Durmuyorum işte. Durmak istemiyorum o yüzden kaçarak oynayayım.
Bir tur daha koş. Kırdım arkamın atağını.
İsa
Bana bir minör tut. Minör tut. Minör tut. Aldım bir tur.
Tuttum.
Geç şu kafamdaki Timoşe'yi kes. Parazitli.
Ya.
Durmayın. Durma. Kesen, kesen durmasın kanka. Aldım o. Koş. Warrior'a kür at. Warrior'a kür at.
Tala abi C C'ni aldım. Minörünü aldım ölmedim.
Kırdım atağın arkanı. Kanka arkamda Faruk eczanesi var bak. Ben öleyim bekle. Bekle bir dursunlar bir tur.
Ölme.
Yo yo dursunlar kanka. Böyle sürekli öldürürler.
C C'ni aldım bu arada durma. Aldım minörünü.
Toplar arkaya. Cengiz geliyor arkamdan. Hazır. Dön, gel, kaçtı.
Çok uzadı.
Fa- tek fura şimdi. Dön. Tek fura dön.
Hazır.
En önde. Kız pa- parazit. Malis. Kes onu çık. Aldım o.
Aldım ben.
Koş şimdi.
Minordayım.
Koş.
Aldım minörünü. Aldım minörünü bana.
Koş. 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 Kırdım atağını. Pribella'ya dönecek. Tamam mı?
Bilesin kürünü aldım ben.
Hazır.
Oynattım bir
Bekle, Z'den çıktım. Z'den çıktı. Aldım o.
Warrior kes. Hypno.
Trivella'dayım.
Son of Drak. Son of Drak. Kafamda. Kes şunu.
Hazır.
Parazit. Kaldırdım bir K. Kes. Kesemiyorsan çık. Daha fazla atak yeme.
Ah be ölüyordu.
Koş. Koş. Koş.
Ha?
İki parti. Aldım o.
Bir tane kill gelse.
Hadi be. Ben aldım kürümü. Bekle bendeler. Ahmet oynat. Oy, Ahmet oynat.
Bir kür daha alın mesela.
Çok güzelsin kanka. Koş.
Yok aldım C C'ni istiyor.
Cengiz var.
Durma, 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 durma.
Aldım önüne. Yok aldım bir daha C C'ni. Dur
Emre devam
Kanka torlu.
aldım onu.
et.
Aldım o.
Ben attım ben de.
Kilesin kürü bende.
Koş. En arkada Priest var bak. Ezik. Gördün mü?
Hı.
Attım bir tur tor.
Attım bir kür daha mesela.
Kes onu. Ziki kes. Ziki kes. Zik en solda. Aldım o.
Oynattım sana.
Göremediniz galiba. Tamam gördüler. Koşun. Emre. Kürünü aldım kanka.
Kanka S C mi bitmiş Mert?
Yok. Kırdım atağını.
Burada Mörn'i aldım.
Emre ben orada
Kanka Pribella'yı tutun. Bak Pribella'yı tutun. Bitiriyoruz. Hazır. Şimdi. Kes Pribella'yı kes.
Yeşilini verdi.
Kes onu.
Öldü.
Arkanda Tekilas var. Vur şimdi Tekilas'a. Tekilas'a vur. Tekilas'a vur. Ben öyle atamadım üstü. Çık. Ölen.
Ben öleyim bir şey olmaz. Şu düşsün artık ya.
Ö- Ölecek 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 ölecek.
Aldım bir on. Aldım bir on.
Ölecek. Hiçbir şey gelmedi.
Kanka attım Tekilas'ı tekrardan.
Dolmadı hala. Öldü öldü öldü.
Kırdım atağını.
Cengiz Cengiz Tala Tala
Devam et.
Oynattım abi.
Tala.
Aldım bir turon. Vur vur.
At
Tala Cengiz'e.
Cengiz'e vur.
beni.
Timsah timsah Tala.
Arkanda uzman var. Mert Desat. Kes şunu. Ah, meç çekti. Aldım bir turon.
Öldüler abi. Mecleri yok.
Tamam devam. Devam kanka biliyorum.
Kör üstlerine.
Devam.
Hyper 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 hyper.
Devam. Torlu. Timoşa Malis. Bekle aldım bir turon. Devam edin.
Öldü öldü Timur.
Devam edin. Uzman var önünde. Koş ona doğru. Parazit. Kafamda Son of the Rock var. Kes şunu. Kes salağı. Parazit.
Uz- Uzman oynuyorum.
Aldım bir turon.
Uzman ton attı.
Siktirin lan. Amına.
Ne lan eşekler. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Gel.